Kenarında bu. Şundan burada da. Hı, onu ben yapacağım. Kilimden istediler. Kilimin mısır yapıyorlar ya.
Bu projenin amacı bütün olgunlaşmalarda olduğu gibi unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarımızı gündelik hayatımıza nasıl yorumlayabiliriz, nasıl katabiliriz bunu amaçlıyoruz. Ve Mısır'da bu ürünlerden biri olduğu için biz de bu hayatı değişen dünyada, güncel hayatta hayatımıza meç etmeye çalışıyoruz. Mısır'dan dekoratif ürünler yapıyoruz. Lambalar, aynalar, yer paspasları, sofra takımları, buna benzer bir sürü dekoratif el ürünleri çıkarmaya çalışıyoruz. Atölyemizin tasarım atölyesinde tasarlanan ürünler bizim atölyemize geliyor ve biz bu ürünleri Mısır'a yorumlayarak nasıl hayata katabiliriz? Onu düşünüp ona göre objeler çıkarmaya çalışıyoruz. Atalarımız bu mısırı aslında hayatına katmışlar. Örnek vermek istiyorum. Benim atalarım mısır yapraklarından, mısır koçanlarından yer paspasları yapıp ve bu paspaslar üzerinde yıkadıkları buğdayları ve darıları kurutuyorlarmış. Tabii değişen dünyada bu ürünler çok fazla kullanılmıyor ve bu işlevsel anlamda artık hiç kullanılmıyor neredeyse. Fakat biz onlardan bize kalmış bu güzel el emeğini unutturmamak adına güncel hayatta nasıl değerlendirebiliriz? Bunu düşünüp, bunu tasarlayıp hayatımıza en güzel şekilde katmaya çalışıyoruz.
Mısır kabuklarını değerlendiriyoruz.
Ortaya çıkıyor.
Dönüşüm yaparak onları günümüzde kullanılacak eşyalar haline getiriyoruz. Bu süreç önce hasat zamanı mısırlarımızın kabukları kurumuş olarak bize üreticilerimizden geliyor. Bunları topluyoruz, alıyoruz, getiriyoruz. Kurumumuzda ıslatıyoruz. Islattığımız mısırlarımızı da ince ince keserek, yırtarak ip haline dönüştürüyoruz. İp haline dönüştürdüğümüz mısırlarımızı da tekrar objeler olarak ortaya koyuyoruz. Runner var, suplalarımız var, çerçeve yapıyoruz, vazo yapıyoruz, duvar süsü yapıyoruz. Yine bebeklerimiz var çiçek mısır kabuklarından. Bu tür ürünlerimiz var. Zorluğu var elbette ki her işte olduğu gibi bunda çok zorluğu var yani. Ama severek yaptığımız için bize zor gelmiyor.
Peki ben hazır. Diyorum da o yüzden derinliği niye? Yok hocam, bilerek fazla bıraktırdım hani örerken.
Kaynak bilgi vermeyeceğim zaten hocam. Kısa.